Aha, saat çok geç olmuş. Vallahi saat çok geç oldu. İşe geç kaldım. Ana vallahi biyolojik saatim olmasaydı şimdiye çok geç kalmıştım. Bu salak saat alarm vermemiş. Oysa ki ben alarm kurması için onu işe yapmıştım yani, ayarlamıştım. Neyse bakalım, neyse. Hadi bakalım hemen karnımızı doyuralım. Daha sonrasında iş yerimizi açalım. Şöyle hemencecik. Tamam, birazcık pasta yedim. Birazcık da bundan yiyeyim. Tamamdır ya. Bu kadar yeterli olmalı. Hadi bakalım şimdi doğru işe. Ama işe gitmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ailemiz için gerçekten çok önemli. Hadi bakalım şimdi doğruca çalışmaya gidelim arkadaşlar. Ama dur, burada bir şey eksik. Aa, arabam nerede? Benim arabam vardı burada. Tam da burada. Ana, arabam mı çalındı? Vallahi var ya, yapanı bulursam çok fena döverim. Neyse, yapacak bir şey yok. Güvenlik kameralarından bakacağım artık. Önce bir posta kutumuza bakalım hemen şöyle posta kutumuzu açalım. Ama birisi bir şey göndermiş bize. O zaman hemen onu okuyalım. Kardeşim korkma, arabanı ben aldım demiş. Aa, Kerem komiser almış arkadaşlar arabamı. Neyse ya tamam, Kerem komiser aldıysa sıkıntı yok. Ama ben onu şöyle sıkıca bir uyarayım. Çünkü başkalarının eşyalarını ondan izinsiz alamazsın. Neyse bakalım, hadi bakalım bu mektubu geri yerine koyalım. Doğru iş yerimize gidelim. Ama iş yerine gitmeden önce hemen şöyle şu dayıya bir soru soracağım. Hey dayı, ya sorması ayıp ama kaç aydır burada bunu şey yapıyorsunuz ya, bu yeri böyle duruyorsunuz. Kardeşim burada ne olacak? Anlatsana biraz.
Birader sen oraları karıştırma. Vallahi ne olacaksa olacak işte, olunca görürsün. Benim için de sana onu söyleme yetkim yok.
O ne demek ya? Ben burada ne olacağını öğrenmek istiyorum kardeşim. Bu köyün başkanı benim, unuttun mu?
Ne başkan mı? Ana bana bunu kimse söylemedi ya. Pardon başkanım, çok özür dilerim. Ya burada şey oluyor. Şey oluyor şey.
Ne oluyor kardeşim, anlatsana. Allah Allah, dilini mi yuttun?
Ya başkanım biz buraya hastane kuruyoruz. Baktık köyümüzde hastane yok. Biz de halktan aldık işte buraya hastane kuruyoruz. Bence çok iyi bir şey yapıyoruz kardeşim. Pardon başkanım.
He, aferin lan size, aferin. Vallahi ilk defa bana bir şey sormadan bir şeyler yapıyorsunuz ve başarılı bir şey. Tamamdır. Başka sorum kalmadı. Hadi bakalım size kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Ne? Bir şey mi dedin kardeşim?
Hayır başkanım, bir şey demedim, iyi günler dedim.
He tamam o zaman, hadi görüşürüz kardeşim benim. Burada ne olduğunu öğrendiğine göre arkadaşlar artık iş yerimize gidebiliriz. Evet abi, sen ne istemiştin bakalım? O dışarıdan birisi geliyor. Aa Granny kardeşim ne yapıyorsun burada? Pardon yani büyük anne, özür dilerim.
Evladım, kaktüs adam sen misin?
Evet büyük anne, kaktüs adam benim. Ne oldu, hayırdır, beni niye soruyorsun? Beni yemeyeceksin değil mi? Vallahi ben ölmek için çok gencim.
Sakin ol evladım, seni yediğim falan yok. Sana bir şey yapmayacağım, merak etme. Sadece bana birini bulmanı istiyorum.
Ne? Birini mi bulayım? Kimi bulacağım ya? Kimi bulacağım?
Bulacağın kişinin adı Kerem Komiser. Onu tanıyor musun?
Ne? Kerem komiser mi? Ana!
Arkadaşlar bu Kerem komiseri ne yapacak? Vallahi tanıyor mu desem tanımıyor mu desem. Bilemedim ki şimdi. Acaba ne yapacak? Neyse biz Kerem komiseri koruyalım. Tanımıyorum Granny, tanımıyorum. Öyle birisini bilmiyorum.
O zaman onu bana bul evladım. Çünkü onu yiyeceğim.
Ne diyorsun ya sen Granny? Hiç insan yenir mi? Neler saçmalıyorsun? Yok kardeşim, ben sana insan falan bulamam. Yiyeceğim dedi ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Kaktüs adam, bana onu bulacaksın. Eğer bulamazsan seni yerim.
Beni de yeme, beni de yeme. Vallahi elimden gelen en iyisini yapacağım Granny. Hadi şimdi git. Müşterilerim senden çok korkuyor.
İyi bakalım, şimdilik gidiyorum. Onu bana bulman gerekiyor.
Vah vah arkadaşlar, Kerem komiseri uyarmamız gerekiyor. Şöyle birazcık ortalık sakinleşsin, hemen Kerem komiserin yanına gideceğim. Şöyle bakalım dışarıya gitmiş mi bu pislik Granny? Şöyle gidelim arkadaşlar. Ana, Granny gözükmüyor ortalıkta. O zaman hadi Kerem komiseri uyaralım. Hadi doğru benzinliğe. Aha, benim arabam orada. Ki o zaman Kerem komiser de oradadır. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Ana, Kerem komiser de burada. Kerem komiser, Kerem komiser. Başın dertte kardeşim.
Vay yalancı vay. Demek bilmiyorsun ha, öyle mi? Sana şimdi gününü göstereceğim. Ama önce ne olup bittiğini öğrenmem gerekiyor. O yüzden Granny sakin ol. Bundan sonra bir daha kaktüs adama güvenmem.
Ne oldu kaktüs adam? Anlatsana kardeşim.
Kerem komiser, Granny seni yemek istiyor. O yüzden hemen buradan kaçmalısın. Vallahi beni takip ediyor da olabilir. Bir an önce eşyalarını topla ve buradan git kardeşim. Bak vallahi yakalarsa çok kötü yapacak. Seni yiyecek. Sana doğruları söylüyorum kardeşim. Bir an önce gitmelisin.
Ya kaktüs adam, ne saçma saçma konuşuyorsun kardeşim. Granny beni neden yesin? Ben ne yaptım ki ona?
Vallahi ne yaptın ne yapmadın bilmiyorum kardeşim. Ben görevimi yapmaya geldim buraya. Granny seni yiyeceğini söyledi. Benim kafeme geldi kardeşim. Bence hemen bir süreliğine Minecraft parodileri dünyasına dönmelisin kardeşim.
Ne? Ama oraya dönmek çok zor. Bunu bu dünyada yapamaz mıyız kardeşim? Saklanacağım bir yer yok mu benim?
Kardeşim vardır vardır ama vallahi Granny yakalarsa seni çok kötü yapar.
Tamamdır kardeşim, o zaman ben gidiyorum. Vallahi beni çok korkuttun ha. Hadi görüşürüz. Ben saklanmaya gidiyorum kardeşim. Sakın beni takip etme.
Ha vallahi sonunda doğru bir karar verebildin kardeşim. Eğer gittiysen neredesin bilmiyorum ama vallahi başardık arkadaşlar. Granny artık Kerem komiseri yemeyecek. Oh be, neyse arabama binip gideyim artık. <gasps> Granny ne yapıyorsun burada?
Benim yemeğimi kaçırdın. Gel bakalım buraya.
Ana gelme Granny, gelme. Gelme Granny, gelme. Granny gelme gelme, takip etme beni. Aa!
Gel bakalım buraya çocuğum. Kaçma benden. Araban seni kurtaramaz. Sen benim yemeğimi kaçırdın. Ben de seni yiyeceğim. Gel bakalım buraya.
Hayır Granny, hayır. Hayır gelme gelme. Arkadaşlar vallahi Tepegözlerin orada arabayı bıraktım. Tepegözler beni sağ olsun sakladı. Daha sonrasında buraya Ferited Dünyası portalının önüne geldim. Ama salak Granny burada olduğumu bilmiyor. Ve hala etrafta böyle dolaşıyor. Beni arıyor herhalde.
Ne yapıyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama inşallah var ya Minecraft parodileri de kaçmıştır arkadaşlar. Gerçekten çok yoksa ama inşallah arkadaşlar Kerem komiser de kaçmıştır. Yoksa var ya ayvayı iyice kökünden yedik arkadaşlar. Şu Granny'e bakın. Hala etrafta bizi arıyor. Allah Allah ya. Neyse bakalım arkadaşlar, biz Ferited Dünyası portalına geçip birkaç gün orada takılacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle geçiyorum arkadaşlar. Hoppa geçtim. Hoppa arkadaşlar çıktık çıktık geldik. Vallahi mis gibi güzel bir dünya burası ya. Keşke hep burada yaşayabilsek. Neyse bakalım, hadi Ferit'in evine gidelim de buraya geldiğimizi ona söyleyelim. Birkaç gün bizi misafir etsin canım, yani ayıptır. Hadi bakalım gidelim. Aha Kerem komiser, sen ne yapıyorsun orada? Sen de mi buraya geldin yoksa kardeşim?
Evet birader, nereye gelseydim yani, ne yapacağım, nereye gideceğimi bilemedim, ben de buraya geldim.
Vallahi kardeşim al benden de o kadar. Granny var ya en son kafayı yemişti beni bulamayınca. Benim de peşime düştü. Seni bulamayınca beni yemeye çalıştı kardeşim. İnanabiliyor musun ya? Bu kadın iyice kafayı yemiş.
Aynen kardeşim, ben de zaten Ferit'le konuşmuştum. Portal sesini duyunca hemen buraya geldim. Hadi gel, bize çay koydu, onu bekliyor.
Aa çay mı? Vallahi çok iyi gelir ha bunların üzerine. Neyse bakalım o zaman arkadaşlar, biz şimdi Ferit'e çay içmeye gidiyoruz. O zaman bu maceramız da burada sona geldi arkadaşlar. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz üzere sağda ve solda iki tane video var. Hadi bakalım, görüyor musunuz? Sağdaki ve soldaki videoya tıklayın. Hadi bakalım tıklayın tıklayın. Sağdaki ve soldaki videoya tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videoya tıklayın. Her şey inşallah gerçek olur. Amin. Ben yaptım, gerçek oldu kardeşim. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videoya tıkladıysanız ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.